Ya vallahi 10 numara şahane, çok güzel bir tatil yani. Şahane bir tatil bu ya.
Vallahi var ya balığın tadı bile bir başka. Çok güzel, çok huzurlu aşkım. Hep gelelim buraya.
Geliriz tabii aşkım, şuna bak, doğanın içinde, şehrin böyle gürültüsünden uzak, hiç korna sesi yok, çocuk sesi yok, süper vallahi.
Durun durun bak ne yapacağım şimdi ha. Gözlerinizi kapatın. Duyuyorsunuz mu bak sesleri? Bu sessizliğin sesi. Doğanın sesi. Oy. Bizi burada rahatsız edecek hiçbir şey yok. Ses yok, gürültü yok. Rahatsız edecek hiçbir şey yok. Oy. Ay.
O ne be?
Bu ne bu ya?
Bir şey geliyor. Ne oğlum o?
O ne ya?
Dozer mozer mi geliyor? Ne o?
Sarı bir şey geliyor.
Oğlum sirk mi lan o?
Sirk mi?
Oğlum goril neyin var üzerinde resim? Goril moril mi geldi? Ne o ya şimdi öyle?
Mualla!
Murtaza!
Mualla beni gördüğümü sen de görüyor musun? Çabuk in aşağıya. Çabuk. Çabuk ya çabuk.
Görüyorum Murtaza. Kamp arkadaşlarımız.
Ne onlar? Nedir onlar? Ne konuşuyorlar ya?
Çok tatlılar değil mi?
Evet evet çok tatlışlar. Hadi yanlarına gidelim. Selamun aleyküm kamp arkadaşları. Sizi burada görmekten büyük şeref duyduk.
Ah, şeref duyduk efendim.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
İyi yeri de kapmışsınız hani.
He öyle ama yani burası nihayetinde koskocaman bir orman değil mi? Yani siz de böyle şu tarafa doğru şöyle...
Ne onlar ya?
Bu ne ya? İstilaya uğradık.
Yavaş.
Hey.
Yavaş tozutmayın yavaş.
Ufuktan doğan, ufuktan doğan dedim.
Nasıl çocuk bunlar harami gibi ya?
Aa, olsa.
Bak oltalar aldılar ya oradan. Oğlum.
Şu en büyüğü Ufuk, ikincisi Tan, üçüncüsü de Doğan.
Arkadaşım hangi ufuktan doğdularsa gitsinler oraya gitsinler yani nereden doğdularsa. Bu ne ya şimdi? Oltalara... Oğlum bırakın çocuk oyuncağı mı oltalar? Kaç para oltalar? Bırak oltayı. Nasıl bir şey o çocuk falan değil bunlar. Başka bir şey bunlar. Çok kötü, çok berbat bir kamp bu kamp. Gidek buradan. Kuzey nedir ya bu?
Hayır, hayır. Onu bana mavişim almıştı ya.
Aşkım onu yapmayın yapmayın kurban olayım. Ha, onu bana Kuzey'im İşte uy Kuzey.
Ah, kovayı da attı. Tamam Yıldız alırız dur.
Yakala balıkçı, yakalasana. Oğlum yapmayın ama onlar bizim değil. Çok ayıp.
Ay. Aa! Olsun olsun canım, çocuklar eğleniyorlar.
Ha Muhalla bak, Allah'tan ne kadar anlayışlı insanlara denk geldik. Ben sizi daha önce burada hiç görmedim. Siz gezgin misiniz yoksa?
Biz bezginiz biz.
<laughs> Ne kadar çok ortak özelliğimiz var. Niye bezginsiniz?
Niye bezginiz? Ben günde 4 kere duş almak zorundayım. Her yerime bütün vücudumu günde 4 kere 5 kere keseliyorum. Hanımım bütün kokulardan rahatsız oluyor. Biz de buraya geldik böyle sakin bir zaman geçirelim, vakit geçirelim diye bu kamp yerini kurduk.
Evet, baş başa, sakin ve sessiz bir biçimde.
Lan.
Sefer karı üstüme geliyor. Yıldız.
Hamile! Ay hamilesin sen.
Kapat.
He, evet hamileyim, bir bebek bekliyor.
Kokulardan da rahatsız olduğuna göre 5 aylık falan olmalı ha?
Nereden anladın kız?
Kız üç çocuk annesiyim ben, bilirim.
Ay ana anayı anlar. <laughs> Sevdim.
Çocuk diyor 3 ejderha annesi demeyi de. Onlar çocuk değil ki ejderha onlar.
Sefer ama kocam ay bağlıyor. Ay maşallah ya, çocuklarınız <laughs> ne kadar akıllı, ne kadar tatlı.
Mualla!
Oh!
Tezgahı buraya açıyorum itirazın yoksa.
Yok bir itirazım Murtaza, aç tabii aç. Bak ne güzel kamp arkadaşlarımız var.
Evet.
Ay daha önce hiç olmamıştı.
Evet, evet.
Pardon, çok özür diliyorum. Ben itiraz ediyorum.
İtiraz mı ediyorsunuz?
Evet, şöyle ki şimdi ben karım aldım burada, karım yanımda, arkadaşlarım yanımda. Bir böyle sessiz sakin oturalım dedik. Durumda malum. Siz şimdi bu tezgah mı dediniz ne onu anlamadım ama onu başka bir yere kurabilir misiniz?
<laughs> Vallahi bak gördün mü hep senin yüzünden. Yine sen.
Bunlar manyak vallahi.
Benim yüzümden Murtaza. Senin yüzünden.
Aha karı da manyak. Vallahi gidelim oğlum. Bunlar manyak. Çocuk mocuk da değil herhalde. Onlar cüce falan. Gidelim buradan. Bunlar bizi vallahi kumpasa getirecekler. Gidelim buradan.
Kuzey, Kuzey bak ne yaptın? Ha, kırdın insanları, kırdın. Murtaza Bey, Murtaza Bey kocam şaka yaptı, şaka yaptı size. Olur mu öyle şey? Burası koskocaman bir orman yani nihayetinde. Tapusu da bizde değil.
Aşkım üç küçük canavarla emin misin?
İyi, aşkım ayıp ama ayıp yani. Sen hali hazırda 3 tane kız çocuk babasısın. Gelecekte de 3 erkek çocuk babası adayısın.
Evet. Heh, tamam sen bilirsin yani. Bu daha başlangıç bence.
Ha!
Tatlılar ya, tatlılar. <laughs> Çok tatlı.
Haydi çocuk falan değil, cüce anlamıyor musun? Cüce onlar ya. Saç sakalı var onun alttan. Ah çay.
Haydi bakalım.
Koy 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 koy. Az dem koy, Nade az dem koy.
Açık olsun sen.
Nade söyledim zaten açık olsun diye. Allah. Tamam. Gülüm şurada biraz soğusun ya sonra şey yapayım sana bak. Çok sıcak şu an. Oh.
Hı. Ellerine sağlık.
Mavişim, çayları içtikten sonra şöyle bir ormanda yürüyüş mü yapsak?
He olur ama hava biraz soğuk, hasta olmayalım sonra.
Aşkım olursa olur, olmazsa çay içeriz. Hadi.
Hadi on numara
İyi haydi.
Hadi.
fikir biz de şey yap.
Abi bir dakika, siz oturun oturduğunuz yere ya. Biz Mavişimle baş başa yürüyüp geleceğiz. Ne var bunda ya?
Lan ne olacak yani? Burada 3 tane ejderhayla mı kalacağız? Biz de gidelim kafamız dinleriz biraz ya.
Ya oğlum sen alış biraz lan. Nahide kardeşimin karnındaki birkaç ay sonra böyle kucağında olacak inşallah. Lütfen.
Aslanım benim bir ceylanım olacak. 3 tane ejderham olmayacak.
<laughs> Benimkiler de ceylan gibiydi. Sonra 10 ejderha gücünde oldular. Sinirlerim neden çelik gibi zannediyorsun sen benim? Gülme oğlum gülme. Çünkü 3 kat işlem gördü, 3 kere tornadan geçti. Alışmazsan alıştırırlar.
<laughs> Amcası, bizim alışmak gibi bir derdimiz olmayacak. Çünkü bizim kızımız prenses olacak. Gıkı dahi çıkmayacak.
İnşallah.
Aynı anası.
Aynen anası gibi. Göreceğim ben o prensesi, göreceğim.
O ne demek ula?
Mavişim ya bunlar geceleri kaç kere uyanacak, parmağında oynatacak bunları ya. Bak göreceksin yani. Hey yavrum hey.
Ne olacak ki yani el kadar bebek ne yapabilir ki?
Aşkım 2 saatte bir diyorum. Acıkacak, dolaba gidip açıp bir şeyler mi yiyecek zannediyorsun?
Emzireceğiz ama yani ne var ki emzirmekte?
2 saatte bir diyorum Mavişim. 2 saatte bir. Tam uykunun en tatlı yerinde aniden savaş sirenleri çalacak. Allah! Allah! Allah!
Uykunu berbat edecekler, rüyalarına girecekler. Uyku senin için tatlı bir anı olarak kalacak sadece.
Salak vallahi salak bu ya.
Uy, Allah'ım. Hiç mi uyuyamayacak? Hiç mi uyuyamayacağım yani? Yok olmaz, olmaz. Bu kadar olmaz yani olmamalı. Ay, olamaz böyle bir şey.
Mavişim sen yanlış anladın. Ben de şakayla birazcık abarttım. Uyunmaz olur mu ya? Senin hem kapı gibi kuzeyin var arkanda. Sen uyuyacaksın, o başında bekleyecek, uyumayacak.
Sen ne yapacaksın ki? Yani sonuçta emziren kim ben olacağım. Sen ne yapacaksın? Emzirebilecek misin ki?
Vallahi ben gerekirse gerekmediği halde Ceylan'ımı emziririm.
Sefer.
Tabii canım. Gel buraya.
Aman ya Rabbi. Allah'ım. Ya sütüm gelmezse? Ya bebek doymazsa? Oy Allah'ım o zaman ne yapacağız? Ya bebek doymazsa ya sütüm gelmezse Kuzey ne yapacağım ben o zaman? Yok, yok, yok. Aha, bu iş olmayacak. Olmayacak. Ben beceremeyeceğim bu işi. Ben beceremeyeceğim bu işi. Olmayacak, yapamayacağım.
Ya Mavişim, lütfen ama buraya niye geldik? Biraz gevşer misin lütfen? Gevşe, bırak azıcık kendini.
Yok tamam. Ah, şu an tek istediğim huzurun tadını çıkarmak. Tamam şu an tek yapacağım şey huzurun tadını çıkarmak olacak ha.
Çok güzel. Sessizliği bir dinleyek ya. 10 numara şahane bir kamp bu ya. Biraz şöyle relax olalım hadi bakalım. Şöyle bir burnumuzdan alıp ağzımızdan bir verelim şu temiz havayı. Bak aldık. Ağzımızdan oh diye. Oh. Aldık ohu uzatalım. Oh oh. Kuzey! Lan! Oğlum ne yapıyorsun? Haydi kurt! Yavru kurt! Mısır mısır! Sallama çocuğum düşeceğim. Lan! Nasıl çocuk lan bu kadar güçlü çocuk mu olur? Haydi kurt! Bu ne ya? Kurt mu ne o? Kurt mısır mısırı mı kurtarır lan?
Amcası bak Tarkan olmuş, ne güzel oynuyor ya, oynar.
Aynen. Oh! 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 Haydi! Bana kendimi dövdürüyor.
Evladım niye böyle yapıyorsun? Tan lütfen.
Tan değilim ben, Malkoç oluyorum. Sen de benim atasın de.
Ay dur, dur.
Ne yapıyorsun lan? Lan!
Tarkan hain Kosta etmeye geldi. Hıa!
Oğlum ne kostoku lan ben? Matilda'yım ben.
Kişnesene.
Ne kişnemesi lan?
Çok kuvvetli bu.
Bırakacağım kişnersen.
Kadınlar hiç kimse kör olmaz.
Ne? Tamam, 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 dur.
Muhalla.
Ufuk Tandoğan. Ay yapmayın çocuklar. Onlar bizim kamp arkadaşlarımız.
Muhalla bak görüyor musun? Ne güzel oynuyor çocuklarımız.
Ay, görüyorum Murteza, görüyorum.
He, oynuyorlar. <laughs>
Ne güzel kamp arkadaşlarımız var. Bak ne güzel eğleniyorlar.
Hadi içeri gidelim.
Hadi gidelim, oynasın onlar.
Hayır, hayır Muhalla, Murtaza ne olur gitmeyin.
Bu anam için.
Aa, ısırıyor bu.
Bu babam için.
Aa, evladım.
Bu da.
Bu da halkım için.
Burnum ısırdı.
Yok, yok ben artık daha fazla dayanamayacağım. Kara Murat Bey, Kara Murat Bey. Aha, aha oradan düşmanlarınız geliyor.
Ay Yıldız ufacık çocuktan mı korkuyorsun ya? Oyun oynuyor ablası seninle. Bana mı geliyor? Bana doğru. Anam! Yıldız! Yıldız! Yıldız!
Bırak artık beni. Bir dakika. O ne?
Çocuk atarım bak bunu, çekil şuradan.
Yıldız! Ya.
Kuzey kaç sen, Kuzey kaç. Geç sen geç. Kuzey.
Aşkım. Ay Allah'ım çok korkuyorum. Kuzey nasılsın, iyi misin?
Aşkım burnum yok artık. Çocuk ısırdı kesin, çocuğun ağzında kaldı. Nasıl alacağız?
Uy Allah'ım esirgesin. Ah indir, indir ben bakayım ha, indir.
Yok aşkım, burnumun orada kesin şu anda bir oyuk var. Sen beni burunsuz sevebilecek misin?
Uy Allah'ım, Allah'ım severim ha. Her türlü severim seni Kuzey. Aç kurban olayım, aç, indir elini.
Açmıyor.
Aç, aç, aç haydi.
3, 2, 1.
Oy Allah'ım sağ şükürler olsun.
Ne şükürler olsun, var mı?
Var aha yerinde duruyor ya. Ay Allah'ım sağ şükürler olsun Kuzey ama benim saçlarım aha yolun. Yola yola doymadı, saçım kalmadı kel oldu.
Hayır mavişim, bütün kızıllığıyla ve muhteşemliğiyle duruyor bunlar. Çocuk değil canavar, şu seslere bak.
Allah Sen hala emin misin 3 tane erkek çocuk istediğine?
Değilim ya. Şu akşamdan sonra ben de değilim. Bizim gül gibi masum tatloş 3 tane kızımız var ya.
Kızlarım, yavrularım. Çok özledim Kuzey. Kurban olayım ha. Haydi bir an önce evimize gidelim ha. Ben daha fazla çocuk sesi duymak istemiyorum.
Kaçalım mı aşkım? Kaçalım aşkım.
Ya ama... Ah, abimler. Ay.
Ay! Bunlar çocuk değil. Bunlar çocuk değil. Bunlar başka bir şey. Oh! Nahide sen kaç kurtar kendini. Ah! Kuzey! Kuzey çocuktu.
Kuzey, Kuzey abimler ne olacak?
<laughs> Abimlere olan oldu aşkım. Bak biz şimdi kaçıp gitmezsek bir sonraki kurban biz olacağız aşkım.
Parçık bir ediyorlar burada beni.
İyi o zaman ama yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok yani ne yapalım? Çocukların enerjisi bitene kadar bekleyeceğiz ha burada.
Lütfen Kuzey. Lütfen ben senin en iyi arkadaşınım. İyi değilim. Bunlar çocuk değil. Bu çocuk değil.
Mavişim iyi misin?
Ay bilmiyorum aşkım biraz midem bulandı Kuzey anlamadım. Üşüttüm herhalde. Oy. <clears throat>
İç bakalım. Yediğin bir şey mi dokundu acaba?
Ay bilmiyorum ki. Yani öyle olsa yengemin midesi daha hassastır. Yani onun olması lazımdı. Üşüttüm, üşüttüm kesin.
Bekle.
İyi bakalım. Ya onun o tavşan patileri mi üşümüş, onun o düğme burnu mu üşümüş acaba?
Dur Kuzey dur. Senin ellerin daha soğuk la benden. Üşümedim, üşümüyorum aslında ben şu an yani.
Ya o üç küçük canavardan korktun sen değil mi Mavişim?
Bilmiyorum Kuzey abi, bir fena oldum ben yani. O üç tane küçük çocuk benim gözümü çok korkuttu.
Ben yanındayken hiçbir şeyden korkma aşkım. Bak hem bizim çocuklarımızın babası karga burunlu, anası böyle kırmızı kafalı olacak. Yani böyle dünyanın en sevimli, en tatlı çocukları olacaklar.
O Kuzey ben yine fena alıyorum. Ha, midem benim çok kötü. Hadi kurban olayım gidelim artık evimize.
Mavişim ev kafa dinlemek için biraz yanlış bir yer. İstersen karavanı başka bir yere çek.
Yok yok istemiyorum ha. Ben hem kızlarımı özledim, eve gitmek istiyorum. Abimle yengemi de uyandıralım gidelim haydi.
Tamam Mavişim hadi.
Oy Allah'ım çok şükür. Al, al kocacığım şunu.
Allah insanın evi gibisi yok ya.
Hakikat ya yani böyle bir evimiz var. Bizim orada ne işimiz var ben anlamadım yani. Mis gibi şuna bak, her yer deniz, doğa.
Yıldız kapıyı kapat.
Al bir al.
Bura çok havasız ya. Ay canlarım. Şu kapıyı açayım. Oh. Oh mis. Mis. Günaydın askerlerim.
Ne oluyor ya? Saat kaç? Siz niye bu saatte evdesiniz ki?
Ejderha saldırısına uğradık da biraz.
Ejderha mı?
He, yumurtasından yeni çıkmış 3 tane boy boy ejderha saldırdı.
Ben hiçbir şey anlamadım şu anda.
Ya kızım biz bu kamp yaptığımız yerde Adams ailesiyle karşılaştık. 3 tane küçük canavarları vardı.
Aşkım bak öyle konuşma. Tamam afacanlardı ama sonuçta çocuklar yani ayıp.
Aşkım Allah aşkına öyle çocuk mu olur ya? Çocuk dediğin böyle olur. Benim güzel kızlarıma bak ya. Muah. Muah.
Oy vallahi nasıl özledim sizi ha. Kıymetimizi daha bir iyi anladım.
Of. Ay kızım kalkın şuradan ya. Belim çok ağrıdı. Ben yatacağım.
Aşkım biz de yukarı çıkıp dinlenelim istersen.
Ay, yok Kuzey ya. Benim midem çok kötü ha. Ben bir daha bir banyoya gideceğim.
Aşkım yine mi ya?
Oğlum bu kaçıncı lan bu devamlı midesine ne oldu bunun?
Baba ne oldu Yıldız ablaya?
Yani dere de bize balık tutacağım diye üşüttü kendini. Ya Nahide sen de açtın burayı iyice üşüdü kız ya.
Tamam kapanır bu nedir bu kadar ya?
Aşkım iyi misin?
Yok vallahi Kuzey, hala çok kötü midem.
Kahvaltı yaptınız mı? Bir şeyler hazırlayayım mı size?
Yok yavrum yok, uğraşma. Böyle bir iştahsızım zaten ha, hiçbir şey istemiyor canım.
Yıldız anne sana kekik çayı yapayım mı? İyi gelir.
Yok kızım yok, zahmet etme ha. Oy.
Ay Sefer. Görüyor musun kızlar arasında analarının etrafında pervane. Evlat kızım sen de böyle olacak mı?
Aşkım şimdi sen çık yukarı dinlen. Ben sana eczaneden vitamindir, mide ilacıdır falan onları alıp geleyim.
Tamam tamam olur.
Kuzey, gebelik testi de al.
Ney?
Yok yok aşkım, ne gebelik testi? Yok öyle bir şey. Sen git vitaminlerle mide ilacımı al gel.
Abiciğim oldu mu bitti mi tamam mı? Benim prenslerim yola revan mı oldu yoksa?
Ay yoksa bir tane kardeş mi geliyor? Ay inşallah o da kız olur.
Doğan hala kız diyor ya. Kız yurdu mu açacağız? Kız da oldu zaten. Bir tane de erkek gelsin şöyle hayırlısıyla.
<laughs> Yıldız ya. Ay kız olursa sevgi de ikiz gibi giydiririk.
Ay Yıldız abla, kız olsa da erkek olsa da inşallah sana benzer. Böyle senin gibi pembiş pembiş yanakları maviş maviş gibi gözleri olur.
O ne demek kızım ya? Ben çok bir çirkin bir bireyim.
Biraz çirkinsin, bir çıtır.
Bir dakika ya, bir dakika durun, abartmayın ha. Yok öyle bir şey ya, yok öyle bir şey. Gerek yok aşkım. Sen git ilaçlarımı al, mide ilacıyla vitamin al gel. Tamam yok, gerek yok.
Aşkım altı üstü bir test yaptıracaksın.
Ama Kuzey.
Aması maması yok. Lütfen rica ediyorum bak. Ben gidiyorum şimdi eczaneye, alacağım her şeyi. Lütfen sen de çık yukarı dinlen. Hadi itiraz istemiyorum.
Ha, gördün mü yenge, beğendin mi yaptığını?
Ben ne dedim Yıldız ya?
Aha boş yere ortalığı karıştırdın. Olmayan bir şeyi aha ortaya attın şimdi.
Olmadığını ne malum?
Kalkın çay, kalk çay mı koy?
Kız olacak hissediyorum.
Bilmiyorum, bu sefer erkek olacak bence.
Kalk çay koy.
Koyayım mı çay?
Kalk çay koy.
Sefer, Sefer.
Uy Allah'ım. Yengem haklı olabilir mi acaba? Doktor olabilir demişti.
Uy. Yok, yok, yok hamile değilimdir ha, değilimdir. Yani öyle olsam hissederdim ha, değilimdir. Uf. Oy Yıldız. Yavrum nasıl anlayacaksın Allah aşkına? Nasıl anlayacaksın hamile olup olmadığını? Daha önce hamile mi oldun ki? Uf. Oy. Oy. 2 dakika doldu mu acaba? Yok daha dolmamıştır. Uy Allah'ım ha dilim damağım kurudu heyecandan ha. Uy. Ha, ellerim de titriyor. Uy. Uy. Uf. Uy Allah'ım. Ya olmuştur ha, tamam. Uy. Uy Allah'ım. Allah'ım. Aa, burada çift çizgi var ya. Uy. Ulan yanlış mı görüyorum acaba? Aa, yok yok heyecandan böyle kafam bulandı. Teki çift görüyorum herhalde. Ulan ben şimdi hamile miyim? Ay. Allah'ım. Ben şimdi hamile miyim? Ay.
İki can sığdırdım yüreğime, ağlarım derdime. Duysun dağlar, duysun taş.